Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Clash of Clans'ta Temmuz ayının ilk etkinliği var. Bu etkinlikte Clash oyunları etkinliği. Burada nasıl 3 yıldız alacağız onu size göstereceğim. Kanalıma abone olup videolar sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Köy düzeni gördüğünüz gibi şu şekilde, ordumuz bunlar. Şimdi ben şuradan tam buradan atmam gerekiyor. Diğer türlü biraz geriden atarsak işte etkinlik büyüleri var. Onlara yakalanabiliyorsunuz. Şimdi şuradan tekrar bir daha bastım. Etkinleştirdim burayı. Evet, bu şekilde etkinleştirmezsek zaten orası tam bu üzerine geldiğinde burayı atıyoruz ve hepsini oradan imha ediyoruz. Diğer türlü sıkıntı çekersiniz. Şuradan barbarları buraya attım. Buradan da bunu veriyoruz. Koruyucunun ayakta kalması gerekiyor arkadaşlar. Koruyucu ayakta kalmazsa işimiz zor oluyor. O yüzden mümkün olduğunca koruyucuya dikkat etmeniz lazım. Tam benim o attığım yerde yani koruyucuyu etkinleştirmeniz lazım ki o kaleden çıkan savunmayı imha etsin. Zaten bu ortadaki X yaylar yere bakıyor. O yüzden koruyucu da yerde değil de havada vermeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde yaparsanız arkadaşlar 3 yıldız alırsınız. Kanalıma abone olup videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Kolay gelsin.